Evet, merhaba gençler. Ben Ozan Öğretmen. Sevgili sekizler. Mevsimlerin oluşumunun soru çözümünün ikinci videosuyla bu sefer. İkinci videosuyla karşınızdayız. Birinci videoyu çözdük. Çok bıdı bıdı yaptık. Bunda da daha az bıdı bıdı yapmayacağız. Bak açıkça <laughs> söyleyeyim. Bunda da çok bıdı bıdı yapacağız. Ama yani şöyle söyleyeyim. Sorunun içine giriyoruz yani. İçine ayrıntısına, karşına ne gelir, neler gelebilir. Bunlarla ilgili yani soruyu çözüp çözgeç yapmak istemiyorum açıkçası yani. Soruları analiz etmek istiyorum. Sorulardaki ince noktaları size göstermeye çalışıyorum. O yüzden çok bıdı bıdı yapıyorum. Tabii siz de bunu iyi karşılarsınız diye düşünüyorum yani. Bakalım. Ona göre konuşuruz, yorumlar yaparsınız, geri dönütler verirsiniz. Mevsimlerin oluşumu. Bunu söylediğimiz gibi Umut hocamız anlattı. Mevsimlerin oluşumunu, soru çözümlerine geçelim bakalım. Neler anlatmışız, neler söylemişiz, neler dillendirmişiz. Bunlarla ilgili gelelim. Evet, mükemmel bir güneşimiz, mükemmel tatlı dünyamız ve yanındaki çok tatlı çocuklarımızla beraber. Çocukları görebiliyor musunuz bu arada? Ben bak şuraya çocuk koydum bir tane. Şurada 3 tane çocuk var. <laughs> Evet. Şekildeki dünya modelinde model. K noktasından yürümeye başlayan çocuk. Aman Allah'ım. <laughs> Evet. Nasıl yürüyorsa artık. Evet. Koşmaya başlayan, <laughs> arabaya binmeye başlayan, neyse yürümeye başlayan çocuk. M noktasına ulaştığında gölge boyunun değişimine veren grafik. Oo, güzel soruymuş. Gölge boyu. Ha, tamam. Şimdi çocuk K noktasında nerede? Oğlak'ta değil mi? Oğlak. L noktasında ekvatorda değil mi? Ek yazalım neyse. M noktası da yengeçte mi? Yengeçte. Eyvallah. Çok güzel. Bu gördüğüm şekil bana birazcık 21 Aralık'ı mı anlatıyor? 21 Aralık'ı bana 21 Aralık'ı anlatıyor yani. Sana ne anlatıyor bilmiyorum ama bana 21 Aralık'ı anlatıyor. Güzel. 21 Aralık'ta güneş ışınları nereye dik gelecek? Nereye dik gelecek? Tabii ki Oğlak dönencesine değil mi? Oğlak. Oğlak <laughs> yani yazamamışım ya. Oğlak. Oğlak dönencesine dik gelecek. Peki güneş ışınları şuralara dik geldiğine göre benim şu noktada olan çocuğum, yani Oğlak dönencesine de çok yakın olduğuna göre bu çocuk. O zaman gölge boyunun en kısa olduğu, en kısa gölge boyunun ben K noktasında olacağını düşünüyorum şu an. Evet. Peki gölge boyunun uzaması için güneş ışınlarının açısının daha küçük açılarla gelmesi lazım. Yani büyük açılarla geliyorsa, 90 derece ve 90 dereceye yakın açılarla geliyorsa söylemiştik ki gölge boyları daha kısa oluyordu. Yani yaz aylarında şunu da diyebilirim. Yaz aylarında gölge boyları daha kısa, kış aylarında gölge boylarının biraz daha uzun olduğunu söyleyebilirim değil mi? Bu yorumlardan yola çıkarsak.
O zaman en kısa gölge boyu K'da dedik. En uzun gölge boyu da buna en uzak olan M noktasında diyebilir miyim? En uzun gölge boyu da M noktasında diyebilir miyim? Dedim. Arada kalan da L olabilir mi? Olabilir. O zaman grafiklerime bakayım ben. A grafiğinde gölge boyu en uzun olan M. Gölge boyu en kısa olan K. Zaten bak bu sorularda 3 bilinmeyenli sorularda en uzunu, en kısayı, en büyüğü, en çoku, en azı, en çoğu bulmanız yeterli. Aradakinin çok bir önemi yok. Dikkat et. Değil mi? Aradakinin çok bir önemi yok. Ben en uzunu buldum mu? Gölge boyu en uzun olan M demiş. Doğru. Gölge boyu en kısa olan K demiş. Bu da doğru. Arada olan da L. Yani cevap beni A'ya doğru götürüyor gibi bakalım. B'de gölge boyunu en uzun L'de vermiş. L bir kere arada olacak. En uzun olmayacak. Bu buradan gitti. K noktasında gölge boyunun uzun olması için kış yaşanıyor olması lazım. Kış yaşanmıyor, yaz yaşanıyor. C de buradan gitti. D'de de gölge boyunu en kısa L vermiş. O da arada olmaması gerektiği için bu da gitti. Evet, cevabın A olduğunu söyleyebilirim netçe. Evet. Gölge boyları böyle gençler. Yani açıkça söyleyelim bunu uzatmadan. Yaz aylarında gölge boylarının daha kısa olmasını beklerim. Kış aylarında da gölge boylarının daha uzun uzacıya olmasını beklerim. Ya da tam tersi olarak kutuplara gittikçe, mesela şurada kutuplara gittikçe gölge boylarının daha uzamasını beklerim. Mesela buraya bir X şehri koysaydım gölge boyu en uzun bu olacaktı. Değil mi? Ya da mesela bu K şehri tam o oğlağın üzerinde olsaydı gölge boyunun sıfır olduğunu düşünecektim, değil mi? Neden? Çünkü 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla geldiği için gölge boyu sıfır olacak. Yengeç dönencesine dik geldiği tarih 21 Haziran'da olsaydı, mesela 21 Haziran'da Yengeç dönencesinde bir şehirden bahsetseydim orada gölge boylarının sıfır olacağını söyleyebilirdim. Evet. Ama Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesinin arasında kalan bölgelere zaten gölge boyu sıfır olabiliyor. Hem de iki kere sıfır olabiliyor. Ama Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesinin üstünde ve altında kalan bölgelerde gölge boyları sıfır olamıyordu demiştik. Çünkü hiç 90 derece açıyla gelmiyordu. Evet. Devam ettim. İkinci soru. Çok güzel bir şekiller var burada. Harika şekiller var. Çok güzel. Şekil 1, şekil 2. Burada bir deney yapmışım değil mi? Özdeş. Burada el fenerleriyle basmışız. Bölgelere ışınları göndermişiz. Buralarda termometreleri koymuşuz. Demek ki oralardaki aydınlanma alanlarını soracak bana ya da ısınma miktarları, sıcaklık miktarlarını falan soracak diye düşünüyorum. Bakalım. Arada da 3 metre mesafe varmış yalnız. Bu ne demek? Şu demek yani. Aynı mesafeden gönderiyorum. Zaten çok bir önemi yok. Hangi mesafeden gönderdiğimin. Önemli olan mesela uza yakınlık ya da uzaklığın bir önemi yoktu değil mi? Güneş ışınlarının önemli olan gelme açılarıydı. Burada 90 derece açıyla gelmiş. Burada daha küçük açılarla gelmiş. O zaman ben buradaki termometrenin daha sıcak olacağını, kabaca söylüyorum bak, sıcak, kaba tabirle daha sıcak. Buradaki termometrenin eğik açılarla geldiği için daha soğuk olacağını söyleyebilirim. Peki burada aydınlanan bölgenin daha küçük olacağını Burada aydınlanan bölgenin daha büyük olacağını söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Evet. Buna göre bir soru gelecek diye düşünüyorum. Şekil 1 ve şekil 2'de dik açılarla gelen, şekil 2'de eğik açıyla, şekil 1'de dik açıyla, şekil 2'de eğik açıyla olmak üzere özdeş fenerler güneş ışınlarını termometrelere göndermektedir. Bravo. Buna göre şekillerdeki aydınlık alanlar ve son sıcaklıklarla ilgili grafik. Grafik sorusu sormuşum. Süper. Şimdi o zaman birinci şekilde hangisi aydınlıkmış? Bir saniye. Bak buraya küçük çizmişim ama mavi olanlar aydınlık. Yazayım şuraya da. Mavi olanlar aydınlık. Aydınlık alan. Aydınlık alanı ifade ediyor. Aydınlık alanı ifade ediyor. Kırmızı olanlar da sıcaklığı temsil ediyor gibi bir durum var. Evet. Şimdi A şıkkına bakalım. Birinci bölgede şimdi sadece aydınlık alana bakarsak birinci şekilde aydınlık alanın daha küçük olmasını beklerim ben, değil mi? O zaman bu gitti. Sıcaklığa bakarsak sıcaklığın da daha fazla olmasını beklerim. Yani aydınlığın az, sıcaklığın fazla olmasını beklerim. Bu gitti. Birinci şekilde aydınlığın az, sıcaklığın fazla. Burada hepsini eşit vermiş değil mi? O zaman bu da gitti. C'ye bakalım. Birinci şekilde aydınlık alan küçük, sıcaklık büyük. İkinci şekilde aydınlık alan büyük, sıcaklık küçük. Evet. C seçeneği benim doğru cevabım geliyor burada. D seçeneğinde ne demiş? Aydınlık alanları <laughs> birbirine alakasız vermiş. Evet. Çok net bir şekilde C seçeneği olduğunu söyleyebilirim, değil mi? Evet. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuzla. Farklı gezegenlerdeki eksen eğiklikleriyle alakalı bir durum değil mi? Dünya ve diğer gezegenlerdeki eksen eğiklikleri verildiğine göre, evet, bu ne demek biliyor musunuz? Eksen eğikliği diğer gezegenlerde de mevsimsel farklılıklara sebebiyet verebiliyor demek. Şimdi dünyada eksen eğikliği <clears throat> 23,5 derece. Eyvallah. Mars'ta 25 derece, Merkür'de 2 derecedir diyebilirim. Evet, bakalım. O zaman şimdi ne diyebilirim? Bunlarla hangisi yanlıştır diyor. A'dan başlayalım mı? Yani D'den başlayalım ya. D'den başlayalım. D'den başlayalım. Bakalım. Sallıyor tamamen. Uzun ve şıkların mutlaka okunması gerektiğini ifade eden sorular genelde C ya da D şıkkında sorulur. Bu da soru çözüm taktiklerinden biridir gençler. Tabii ki bu da yazarın şeyine göre değişir aslında yani. Bu Allah'ın emri değil ama C ve D'den başlamakta fayda var. Merkür'ün eksen eğikliği, yani şu 2 derece, dünya gibi olsaydı, yani Merkür biraz daha eğik olsaydı demek istiyor. Güneş ışınlarının gelme açısı yıl içinde sürekli değişirdi. Peki size şunu soruyorum. Dünyanın eksen eğikliğinde güneş ışınlarının gelme açısı sürekli değişiyor mu? Evet. Merkür de dünya gibi olsaydı gelme açısı sürekli değişecek miydi? Evet. Değişirdi diyor. Evet. Güzel.
Mars'ın eksen eğikliği Merkür gibi olsaydı. Yani biraz daha dik olsaydı değil mi? Normalde eğik dünyadan daha eğik değil mi? Eksen eğikliği. Daha dik olsaydı, Merkür gibi olsaydı mevsimsel sıcaklık farkları olmazdı diyor. Şimdi eksen eğikliği arttıkça eğer, mesela dünyanın eksen eğikliği şöyle değil. Biraz daha arttıkça hem mevsimsel sıcaklık farkları artacak hem de yıl içindeki gece gündüz süreleri arasındaki farklar artacak. Tam tersi olsaydı, yani bu eksen eğikliği azalsaydı her gün ekinoks gibi olacaktı değil mi? Tam tersi. O zaman soru bana ne diyor? Mars'ın eksen eğikliği Merkür gibi olsaydı, yani şöyleden, şu durumdan Merkür gibi olsaydı mevsimsel sıcaklık farkları azalırdı ya da olmazdı. Evet, mevsimler oluşmazdı zaten Merkür gibi olsaydı. Dünyanın eksen eğikliği Merkür gibi olsaydı, bakalım dünyayı Merkür'e benzetiyoruz. Yani dünya biraz daha dik olsaydı demek istiyoruz. 23,5'tan daha düşük 2'ye düşseydi. Gece gündüz süreleri yıl boyunca birbirine çok yakın olurdu. Yani 12 saat gündüz 12 saat gece gibi olurdu. Evet, bu da doğru. Allah'tan D'den başlamışız yani. <laughs> Evet. Az önce C ve D olmalı gibi düşünüp doğru cevabın A'da çıkması. Evet, eyvallah ya. Kim yazdıysa bu soruyu. <laughs> Dünyanın eksen eğikliği Mars gibi olsaydı. Yani dünya 23,5 derece. Yani dünyayı ben biraz daha yatırayım istiyorum. Şöyle biraz daha yatsın dünya. Mars gibi olsaydı yıl içinde gölge boyları eşit olurdu diyor. Bir bölgede gölge boyları sürekli yıl içinde hep aynı gölge boyu olur mu? Hayır. Yani mevsimsel sıcaklık farkları olma, hep aynı açıyla hep aynı gölge olması demek. Bu ne demek biliyor musunuz? Eksen eğikliğinin çok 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 küçük olması demek. Tam tersi gölge boyları daha da uzayacaktı. O yüzden bu yanlış bir önermedir. Zaten soru da bana sağ olsun yanlışı soruyor. Evet. Devam ediyorum. Soru 4. Vay, farklı bir soru. Önemli tarihleri vermiş. Bana 21 Mart, 21 Haziran, 21 Aralık, Eylül ekinoksları belirtmiş bana. Eyvallah, bak ekinoksu söylemese bilmeyecektik. 21 Mart ve 23 Eylül. Yukarıda verilen Dünya ve Güneş modeline göre GYK bu arada Güney Yarımküre, çaktırma. Güney Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşandığı günden sonraki 4. ekinoks. <laughs> Evet, enteresan. Bir kere dünyanın dönüş yönüne bakmalıyım. Değil mi? Dünya nereden nereye dönüyor? Saat yönünün tersine doğru dönüyor değil mi? Böyle dönecek dünya. Şöyle devam edecek değil mi? Evet. Önce bunu ben bir bileyim. Güney yarımkürede en uzun gündüz, yani yaz başlandığı dün. Dün konuşamadım. Güney yarımkürede en uzun gündüz, yani yazın başladığı tarihi 21 Aralık. Bana 21 Aralık'tan bahsediyor.
Evet. 21 Aralık'tan sonraki 4. ekinoks. O zaman buradan bu tarafa doğru koşmaya başlayacağım, değil mi? Şöyle koşmaya başlayacağım. 21 Aralık'tan sonraki 1. ekinoks 21 Mart. Tık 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 tık. Ekinoksa geleyim. İkinci ekinoks 23 Eylül. Devam et. Tık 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 tık. Geri döndük. Üçüncü ekinoks 21 Mart. Tık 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 tık. Buradan koş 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 koş. Dördüncü ekinoks 23 Eylül'e denk gelecektir diye düşünüyorum. Bak şöyle döndük. Dön Allah dön. Dön babam dön. Evet. Çok döndük ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yani dördüncü ekinoks 23 Eylül'e denk gelecektir diye düşünüyorum. Buradan da B şıkkı. Diğerlerini eledik, attık. Evet. Yani 21 Aralık'ta yaz olduğunu biliyoruz değil mi? En uzun gündüz olduğunu biliyoruz. En uzun gece deseydi 21 Haziran'dan bahsedecektik Güney Yarımküre için. Zaten 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde gece gündüz eşitliği olduğunu biliyoruz. Ekinoks tarihleri. Eyvallah. Devam ediyorum. <clears throat> Dünya biraz daha yatsaydı. He babam he. Çok güzel. Dünya biraz daha yatsaydı neler olurdu? Ona bakalım şimdi. Yanda verilen şekle göre dünyanın eksen eğikliği 23,5'tan 30 dereceye yükseltilirse dünya biraz daha yatıyor yani şu tarafa doğru yatıyor. Şöyle düşün. Şöyle düşün. Bak burada hemen bir deney yapalım. Bana bir dünya verin. Bana bir dünya modeli verin. Evet. Diyelim ki şu dünyamız olsun. Bu dünyamız olsun. Evet, bu saçma oldu ama dünyamız bu olsun. Normalde bak güneş ışınları buradan geliyor. Şöyle. Şu an nereye dik geliyor? Burası güney yarımküre olsaydı Oğlak dönencesine dik geliyor değil mi? Dünya biraz daha yatsaydı nereye dik gelecek? Oğlak dönencesinin biraz daha alt kısmına dik gelecek değil mi? Yani tam tersi olsaydı mesela şöyle olsaydı. Dünya şöyle görseydim. Güneş ışınları burada bu konumdayken kuzey yarımküredeki yengece dik gelecek. Bunu biraz daha yatırırsam yengecin biraz daha üstüne dik gelecek değil mi? Yani yengeç ve oğlak dönenceleri arasındaki alan büyüyecekti. Mesela şurası yengeç, ekvator, oğlak. Burada bu sefer ne olacaktı? Yengeç, oğlak, ekvator. Yani yengeç ve oğlak arasındaki alan büyüyecekti değil mi? İlk olarak aklıma gelen bu. Hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Bak olumsuz ifade var burada. Hangisi yanlıştır gibi bir ifade değil mi? Hangisi yanlıştır gibi bir ifade var. Bakalım. Mevsimler daha belirgin yaşanır. Artık A'dan başlıyorum ya. <laughs> D'den başlamayacağım yani. Mevsimler daha belirgin yaşanırdı. Şimdi bir kere güneş ışınları daha eğik geleceğinden dolayı kışlar daha bir kış olurdu. Daha uzun süre dik geleceği için de yazlar daha bir yaz olurdu. Yani daha belirgin yaşanırdı ifadesini buradan doğru olurdu. Yıl içindeki gölge boyları daha da uzun olurdu diyor bana. Daha uzun olurdu gölge boyları diyor. Ne diyorsun?
Bence doğru, değil mi? Evet. Daha uzun olurdu tabii ki. Daha çok yatırırsan sen, dünyayı daha çok yatırırsan gölge boyları daha uzun olacaktır. Eyvallah. Yengeç ve oğlak dönenceleri arasındaki alan daralırdı diyor. Ben ne dedim az önce? Artardı dedim değil mi? Artar deseydi daha doğru olacaktı değil mi? Bu yanlış. Yıl içinde gece gündüz süreleri arasındaki fark artardı. Yani şöyle söyleyeyim. 6 ay gündüz 6 ay gece olacak diye bu sefer daha da uzun süre gece gündüz süreleri yaşanacak kutuplarda en azından. Mesela bizde de yazın hava kaçta kararıyor? 8 gibi hava kararıyor. İşte sabah 6 gibi ya da 5 gibi falan aydınlanıyor. Kaç saat oluyor oradan diyelim ki 3 saat oradan, 5 saat oradan, 8 saat, 8 saat gece oluyor. 8 saat gece oluyor. 16 saat gündüz oluyor değil mi? Bu daha da uzayacaktı mesela İzmir adına düşünürsek. 3-4 saat gündüz, işte 4 saat gece atıyorum. 20 saat gündüz gibi bir şey olacaktı yani. Gece gündüz süresi arasındaki fark artacaktı. Bu doğru. Bunların tam tersi de doğrudur. Yani bu dünya bu kadar yattı, tam tersi 23,5 dereceden daha dik bir konum mesela 22 dereceye falan geçseydik bunların tam tersi olacaktı. Gibi gibi diyoruz. Evet, cevabı işaretlemedik mi? İşaretleyelim ya. Ayıp olmasın. C seçeneği diyoruz. Geçtim. Devam ediyorum. Altıncı soru, aydınlanma çizgisi diye bir şey yapmışım ben burada. İyi yapmışım. Çok da güzel yapmışım. Bu 22 Aralık tarihi veriyor. Bu tarihler kafamızı karıştırmasın. Değil mi? Kafamızı karıştırmasın. Aslında yani 22 Aralık demek 21 Aralık'tan bir sonraki gün yani. Kış başlamış değil mi? Kış başladı diyebilir miyim? Kış başladı. Evet. Ama nerede kış başladı? Nerede kış başladı? Kuzeyde. Kuzeyde kış başladı. Güney yarımkürede yaz başladı gibi. A ve B şehirleri. Şimdi A şehri nerede? Kuzey yarımkürede bir bölgeye koymuşum. B şehrinde güney yarımkürede bir bölgeye koymuşum. Eyvallah. Bakalım. Aydınlanma çizgisi çizmişim ben. A şehrinde yaz yaşanır diyor. Şimdi A şehri bir kere kuzey yarımkürede kış başlayacak değil mi? O zaman bu ifade yanlış. B şehrinde de kış yaşanır diyor. Tam tersi, B şehrinde yaz yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Birinci önerme buradan gitti. Bana doğruyu mu soruyor? Evet. Güzel. Güney yarımkürede aydınlanmış alan, bak aydınlanmış alan kuzey yarımküreye göre daha fazladır. Çok güzel bir önerme sorusu bu. Dikkat et, şu anda aydınlanmış alan şurası değil mi? Kuzey yarımkürede. Eyvallah. Güney yarımkürede aydınlanmış alan burası değil mi? Daha fazla değil mi? Daha büyük alan. Çok doğru. Çok güzel. Bazen bu şeyle karıştırılıyor bak şimdi. Gönderilen ışık miktarıyla karıştırılıyor. Mesela bu bölgede hocam eğik açılarla daha büyük alan, şuraya dik geldiği için daha küçük alan gibi bir şey görünüyor. Burada aydınlanmış alandan bahsediyor. Yarım küreler bazında konuşuyoruz şu anda. Belli bir bölgeden bahsetmiyoruz yani. O yüzden bu ifade doğru olur. A şehri kış gecesi yaşar diyor.
Çok güzel. A şehri kış gecesi yaşadığına göre, yani gece yaşadığına göre ve kış yaşadığına göre kış gecesi yaşamaktadır ifadesi doğru olacaktır. E zaman benim cevabım buradan 2 ve 3'e doğru gidiyor mu? Gidiyor. O zaman cevabımızı yapıştıralım. 2 ve 3. Evet. Bravo. 7. sorumuza bakalım. Bu sefer gölge boylarıyla, yine gölge boylarıyla alakalı bir grafik gelmiş. Yanda verilen gölge boylarına göre önermelerden hangileri yanlıştır? Evet. Birinci grafikte A ve C tarihleri arasında güney yarımkürede gündüzler uzar. Oo, sağlam soruymuş bu. Güzel soruymuş. A ve C tarihleri arasında. Şimdi gölge boyu uzunsa bu bölgede kış. Burada gölge boyunun en kısa olduğu yer C olduğuna göre burada yaz yaşanıyor diyebilirim, değil mi? Evet. Burada kış, burada yaz yaşanıyor. O zaman kıştan yaza doğru gölge boyu kısaldığına göre demek ki yaza doğru gidiyorum ben. Ve gündüzler uzayacak mı? Evet, doğru. Güzel. Bu sefer ikinci grafiğe bakıyoruz. Y tarihinde şurası. Burada. Gölge boyunun en kısa olduğu. O zaman burada yaz yaşanıyor diyebilir miyim? Gölge boyunun en uzun olduğu T tarihinde de kış yaşanıyor diyebilir miyim? Dedim. Y tarihinde cismin gölge boyu 21 Haziran tarihinde İzmir'de ölçülmüş olabilir. Oo, kral soru. Kral soru. Bir kere yaz yaşayacak. Yaz yaşadığını biliyoruz. 21 Haziran'da İzmir Kuzey Yarımküre'de. Eyvallah, bunu da biliyoruz. 21 Haziran'da. Şimdi tam böyle sıfır olmadığı için yengeç dönencesinin üstünde de olacak. Evet, çok güzel bir önerme. Bravo. Güzel bir önerme. Harika. Birinci grafikte cisim Oğlak dönencesinde olabilir diyor. Bir kere Oğlak dönencesinde olsaydı gölge boyunun sıfır olmasını beklerdim, değil mi? Sıfır olmuş mu hiç? Bak, gölge boyu hiç sıfır olmuş mu? Olmamış, değil mi? O zaman Oğlak dönencesinde altında gibi bir yerde olduğunu söyleyebilirim. O zaman bu önermem yanlış. Hangileri yanlıştır diye mi soruyor? Yanlıştır diye soruyor. O zaman <laughs> yalnız 3 olacak. Dikkat et. 1 ve 2'yi atlamamamız lazım burada. Bu noktadan itibaren. Yalnız ikinci önerme çok güzelmiş. Kim yazdıysa. Evet, son sorumuza geldik. KLM noktalarının dünya üzerindeki konumları ile ilgili hangisinde doğru verilmiştir? Evet. Güzel. Güzel. Şuradaki ekvatora dikkat et. Burada ekvator var. Bak, ekvator. Kuzey yarımkürede ve güney yarımküredeki ülkelere dikkat et. Değil mi? Kimler kuzey yarımkürede, kimler güney yarımkürede, bunlara dikkat et. K'da ilkbahar yaşanırken L'de sonbahar yaşanır. Bu ne demek? K ve L aynı yarımkürede olamaz demek. K ve L farklı yarımküredeler demek. Değil mi? O zaman K ve L'nin aynı yarımkürede olduğu D şıkkını ben buradan eliyorum bu önermeye bakarak. Eyvallah.
M'de en uzun gündüz yaşanırken L'de en uzun gece yaşanıyor. O zaman M ve L de farklı yarımkürelerde olacak. M ve L'nin aynı yarımkürede olduğu B seçeneğini de buradan eliyorum. Bak aynı yarımküreye koyulmuş. Gitti. Ne güzel soruymuş. 21 Haziran'da M'deki cisimlerin gölge boyları K'dan daha uzundur. Güzel. Güzel. K'dan daha uzundur diyorsa o zaman M ve K aynı yarımkürede olabilirler. Ama M'de gölge boyunu daha uzun olduğunu düşünüyorsak K'nın yengeçte olduğunu düşünmeliyiz değil mi? Evet, burada. Bak burada M'de gölge boyu 0. M'de gölge boyu uzun olsun istiyorum ben, değil mi? M'deki cisimlerin gölge boyları K'dan daha uzundur. Aynen. O zaman cevabım C seçeneği olacaktır diyorum. Evet gençler. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.